Al ne nasıl da o? Bul parayı al karı yok. Hangisiydi?
Bence buradaki. <laughs>
Ya aşkım bildin ya ama bilmemezlikten gel bilmemezlikten. Arkadaşlar bu video yine Fatih şakalama videosudur. Bunu internette gördüm. üç tane bonibon var. Onları böyle çeviriyor. İşte al ne nasıl da o? Bul parayı al karı yok. Bul karayı al parayı hesabı. Şimdi bunların içi bonibon dolu. Şöyle çevireyim kamerayı. Bunu boşaltacağım. Bunu izlemişsinizdir zaten çoğu yerde. Eşimi şakalamayı seviyorum. İnşallah gelmez. Bir yandan da kulağım kapıda, gelirse hemen kaldıracağım. Böyle bir şaka planlıyorsanız arkadaşlar şu bonibondan dört kutu alın. Ben üçlü paket aldım ama aklıma hiç gelmedi. Diğerini neye boşaltacağım, ne yapacağım. Şimdi şu kadar benim için ses gelmesi yeterli olur. Şimdi tamam, bu daha iyi.
Ne yapacaksın?
Şimdi bak şimdi sen şu ikisi boş. Bak bu dolu. Tamam mı?
Hı hı.
Ama biraz gel böyle, sen gözükmüyorsun. Şimdi bak. Ellerim de ıslak. Dur. Elim gözükmesin. Bak bu dolu. Takip et, ekrandan bulacaksın, tamam mı, hangisinin dolu olduğunu. Hangisiydi?
Bence buradaki.
Ya aşkım bildin ya ama bilmemezlikten gel, bilmemezlikten gel. Hadi hadi.
<laughs> Tamam bu.
Bilmiyor musun gibi davran. Hadi. Ya ama Fatih niye bildin?
Salak mıyım ben? Kolunu kapatmışsın öyle.
Ama görmemen lazım. Bu mu diyorsun?
Ha, bu.
Ya tamam bak dur oyna. Bu mu?
Bu.
Mesela tamam bak ona.
Doğrusunu bildiğin yalanları söylerken. Boş.
Değil. Buydu o.
Hmm.
Hiç anlamıyorsun.
Çok zekisin.
<laughs> Bak şimdi bekle. Ay. Ekrandan takip et ama. Şimdi hangisi?
<laughs> Bu.
Hayır bak boş.
Tüh.
Buydu. <laughs>
Tüh. Nasıl bilemedim?
Ya ama çok yapmacıksın. Oynamıyorum.
Ya salak mıyım ben ya?
Bunu da ilaç kutusuna koymuştum.
<laughs>
Moralim bozuldu.
Daha böyle yaratıcı fikirlere gelirsen kandırabilirsin beni. Dökmüş bir de bunun içine ya.
Ne yapayım?
Ye- Yeminle bak şöyle bir kutuda koysaydın koluna anlamazdım.
Hı.
Bu çok kalın görünüyordu elimde.
Kutum kutum yoktu kutum.
Görünüyor bile elimde. Bir de inadına böyle tutmuş şeyini gösteriyor böyle.
Hı. Ay, abone iste bari.
Sen iste. Ben isteyince gelmiyor.
Hangisi?
iki yüz doksan yaptın aboneyi. Nereye gittin?